Merhaba. Bugün e, sizin için derlediğimiz kaynaklarla cinsiyetin biyolojik temellerine, hani o bildiğimiz X ve Y kromozomlarının aslında çok daha ötesine uzanan karmaşık dünyasına bir bakalım diyoruz.
Evet.
Elimizde MedlinePlus Genetics, Verywell Mind, Orpha nokta net gibi e, oldukça sağlam tıbbi ve genetik bilgi kaynakları var.
Güvenilir yerler bunlar.
Kesinlikle. Bir de P N A S, yani Proceedings of the National Academy of Sciences gibi saygın bir akademik dergiden bir makale ve Reuters gibi uluslararası bir haber ajansından da güncel bir haberimiz var.
Hı hı.
Amacımız ne? Şey, e, cinsiyetin sadece iki kutupla, hani kadın erkek diye açıklanamayacak kadar zengin bir biyolojik çeşitlilik içerdiğini, işte bu güvenilir kaynaklar ışığında sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Genellikle çok basite indirgeniyor bu konu ama aslında işin içinde genetik, hormonal, yapısal bir sürü faktör var. Karmaşık bir etkileşim yani.
Evet.
Bu kaynaklar da bize biyolojik cinsiyetin aslında bir yelpaze gibi olduğunu söylüyor. Hadi şu kromozomların biraz ötesine geçelim. Ne dersiniz?
Harika fikir. Başlayalım o zaman. İlk olarak şu X ve Y kromozomlarının hani bildiğimiz kalıpların dışına çıktığı durumlar. Mesela MedlinePlus Genetics'te detaylı anlatılan bir sendrom var. Androjen duyarsızlığı sendromu. Kısaca A I S.
Evet, A I S.
Bu durumda genetik olarak X Y kromozomlarına sahip bireyler var. Yani kağıt üzerinde erkek. Ama vücutları androjen dediğimiz o erkeklik hormonlarına ya hiç yanıt vermiyor ya da çok az yanıt veriyor.
İlginç.
Sonuç ne peki? Bu kişiler X Y kromozomları taşısalar bile dış görünüş olarak kadınsı özellikler gösterebiliyorlar. Hatta MedlinePlus diyor ki bunun tam, kısmi ve hafif gibi farklı dereceleri de var. Bayağı şaşırtıcı değil mi?
Kesinlikle çok ilginç ve şey, genetik yapının tek başına kader olmadığını gösteren müthiş bir örnek aslında.
Evet.
Şöyle düşünün, ortada bir genetik plan var, X Y kromozomu diyelim ama vücudun bu planı nasıl okuduğu, hormonlarla nasıl bir iletişim kurduğu sonucu tamamen değiştirebiliyor.
Hmm.
Orphanet gibi nadir hastalıklar konusunda uzmanlaşmış güvenilir bir kaynak da şunu vurguluyor. Normalde Y kromozomunda S R Y diye bir gen var. Bu erkek özelliklerinin gelişimini tetikliyor.
Tamam.
Ama bu gen olmazsa ya da düzgün çalışmazsa, hatta vücudun hormonları algılayan alıcılarında, reseptörlerinde bir sorun varsa, X Y kromozomlu bireyler dişi fenotipiyle, yani dış görünüşüyle doğabiliyor.
Anladım. Fenotip dediğiniz yani dışarıdan görünen özellikler.
Aynen öyle. Gözlemlenebilir fiziksel özellikler, yani genetik ve hormonlar arasındaki o etkileşim inanılmaz derecede kritik.
Peki bu durumun ne kadar yaygın olduğu konusunda bir fikrimiz var mı?
Verywell Mind sitesindeki bilgilere göre dünya nüfusunun yaklaşık yüzde bir nokta yedisi interseks özellikler taşıyormuş.
Yüzde bir nokta yedi.
Evet, kulağa belki küçük geliyor ama aslında hiç de az değil. Yani kabaca her altmış kişiden biri demek bu. Bu da bize doğanın biyolojik cinsiyet konusunda ne kadar çeşitli olabileceğini ve o sadece kadın veya sadece erkek kalıplarının aslında ne kadar yetersiz kaldığını gösteriyor.
Çok doğru bir nokta. Kesinlikle öyle. Ve bu çeşitlilik sadece dış görünüşle ya da üreme organlarıyla da sınırlı değil.
Öyle mi?
Evet, işin daha da derinine, beyne indiğimizde durum daha da e, katmanlı hale geliyor. Saygın bilim dergisi P N A S'te iki bin on beşte yayımlanan bir çalışma var. Joel ve ekibinin yaptığı çok da ses getirmişti.
Evet, hatırlıyorum o tartışmaları.
İşte o araştırma insan beyinlerinin net bir şekilde erkek beyni veya kadın beyni diye ayrılamayacağını ortaya koyuyor.
Vay canına.
Yani bunun yerine her birimizin beyni, bazıları daha çok kadınlarla, bazıları daha çok erkeklerle ilişkilendirilen özelliklerin kişiye özgü benzersiz bir mozaiği gibi aslında. Yani biyolojik çeşitlilik dediğimiz şey ta beyin yapımıza kadar işliyor. Öyle tipik bir beyin modeli yok yani.
Bu gerçekten de cinsiyet algımızı temelden sarsabilecek bir bulgu. Peki tüm bu bilimsel anlayışın hani toplumsal hayata bir yansıması oluyor mu?
Oluyor, evet. Yavaş da olsa oluyor.
Mesela?
Uluslararası Haber Ajansı Reuters'ın iki bin yirmi dört tarihli, yani oldukça yeni bir haberi var. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi tarihinde ilk kez interseks bireylerin karşılaştığı ayrımcılığa dikkat çeken ve haklarını korumayı amaçlayan bir karar tasarısını kabul etmiş.
Aa, bu çok önemli bir gelişme.
Kesinlikle bu biyolojik çeşitliliğin uluslararası düzeyde tanınması ve korunması adına atılmış çok değerli bir adım. Bilimsel gerçeklerin yavaş yavaş toplumsal ve hukuki alanda da kabul gördüğünün bir işareti aslında.
Anlıyorum.
Yani toparlayacak olursak, incelediğimiz bu kaynaklar MedlinePlus Genetics, Orphanet, Verywell Mind gibi güvenilir tıbbi siteler, P N S gibi akademik yayınlar ve Reuters gibi haber kaynakları hepsi aslında aynı yöne işaret ediyor.
Nereye?
Biyolojik cinsiyet dediğimiz şeyin basitçe X X veya X Y kromozomlarına bakarak anlaşılamayacağına, genetik, hormonlar, vücudun bu hormonlara verdiği yanıt, fiziksel yapı, hatta beyin yapısı gibi birçok faktörün karmaşık etkileşimiyle oluşan çok boyutlu bir yelpazeden bahsediyoruz aslında.
Bize sunduğunuz bu değerli kaynaklar sayesinde cinsiyet konusunun biyolojik olarak ne kadar zengin ve katmanlı olduğunu daha net anlıyoruz. O alışılagelmiş ikili sınıflandırmalar biyolojinin bu muazzam çeşitliliğini açıkçası yetersiz kalıyor.
Tam da bu noktada, yani bu bilimsel farkındalık ışığında size üzerinde biraz düşünebileceğiniz bir soru bırakalım isterseniz.
Lütfen.
Biyolojik cinsiyetin aslında bir yelpaze olduğunu, bir spektrum olduğunu bilmek, toplum olarak cinsiyet rolleri, beklentiler ve bireylerin kendi kimliklerini algılayış biçimleri hakkındaki düşüncelerimizi, bakış açımızı nasıl etkileyebilir veya belki de nasıl dönüştürebilir?